Arkadaşlar yepyeni videolar karşınızdayız. Bugün konuşan kediler 20'yi göstereceğiz size. Onun videosunu çekeceğiz. Geçelim. Konuşan kedilerimize durun arkadaşlar. Dev ekran yapayım. Oluyor.
Yaparsan tırmığı yersin. Ona göre.
<laughs>
Abi dikkat et.
Oy! O ne lan?
O kim be?
Oğlum yılan mıdır, sümüklü böcek midir, fare midir? Bu ne biçim bir şey? Hay anam, ay, ay, anam, ay.
<laughs>
Allah Allah. Ne oluyor ya?
Abi hayırdır?
Ha tamam, yok bir şey.
Arkadaşlar 2 dakika durdurmam lazım. Arkadaşlar tekrar başlıyoruz.
Salih abi su güzel mi? Hoppa.
Oy anam lan ne yapıyorsun oğlum lan ben lan yüzme bilmiyorum ben. Oy lan oğlum niye yaptın lan bunu?
Abi şey bir an kendime hakim olamadım abi, özür dilerim.
Oğlum çekilsene bizim camdan.
Çok konuşma dümbük.
Oraya gelirsem sana kimin dümbük olduğunu gösteririm ha.
Aa öyle mi? Gel bakalım o zaman.
Şapşal martı.
Uyuz kedi. Sahibine selam söyle.
Ay.
Uf baba bak, gördün mü çizgi filmi? Of robota bak, şuradaki robota bak. Of ya bakmıyor musun sen, bana bakmıyor musun?
Oy oğlum bu ne lan? Çok tehlikeli bir şeye benziyor.
Amanın. Hop aman Sarman abi yavaş.
Merak etme ben askerdeyken bomba imha ekibindeydim.
Ha, tabii biliyorum abi.
Oy anam, oy anam, lan oğlum çorapmış lan, gel buraya gel.
Aman yavaş aman abi gözünü seveyim ya.
Balıkçı amca, balıkçı amca. Uy, ben de size yardım edebilir miyim?
Çekil şuradan kedi.
Ama ben de anlarım bu işlerden. Uf balığa bak, eski balıkçı sayılırım. Gel buraya balık.
Sakin ol kedi, rahat bırak balığı.
Ama yardım ediyorum ben size.
Of şimdi bir de bu şapşal kediyle mi uğraşacağız?
Şapşal mı? Sensin şapşal. Ben size yardım etmeye çalışıyordum bir kere.
Al tamam şaka yaptım.
Ciddi misin? Bana mı verdin? Oh, teşekkür ederim balıkçı amca. Gel buraya yatak, artık benden kaçamazsın. Seni şuradaki kutunun içine koyacağım ama koyamıyorum. Kutu gel buraya, kaçma diyorum. Kutu gel buraya dedim. Aa, bu ne ya? Sahip bize yeni bir şey almış galiba.
Abi asansör herhalde o.
Asansör mü? Aa, nasıl çalışıyor acaba?
Aman abi dikkat et. Lan.
Uy, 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 uy.
Hüseyin abi iyi misin?
Uy belim. Biraz sarsıntılı bir yolculuk oldu ama bakayım. Aa, aşağı kata gelmişim. Gerçekten asansörmüş bu.
Kuş yakalamanın birinci kuralı ondan iyice gizlenmek lan. Oğlum dersi dinlesene lan.
Şu vahşi köpeği şuradan kaldırmamız lazım kardeşim.
Sen hiç merak etme. Şimdi ben onu tırmık manyağı yaparım.
Çek arabanı köpek.
Bize bulaşma köpek, yoksa pişman olursun.
Sanırım bizi ısırmaya çalışıyor.
Şimdi gününü gösteririm ben ona.
Bizden korktu galiba kardeşim.
Kesin korktu. Birazdan kaçar herhalde.
Oy anam anam balıklara bak balıklara of of oy. Pst, oy.
Kedi hayırdır, ne yapıyorsun orada?
Miau. Ben Sağlık Bakanlığı'ndan geliyorum da kalite kontrol yapmam lazım.
Hiçbir şey anlamadım. Tadına bakmam lazım. Şunu alayım. Görüşürüz.
Osman dikkatli ol. Anam!
Kedi, ayağım kokuyor mu lan? Uy! Anam! Lan bu ayak kuk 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 kuk.
Vay, sahip bana en sevdiğim balık çorbasından yapmış. Ama bir kaşık koysaydı şuraya iyi olacaktı. Ya da bir olta.
Hayır vermiyorum, ben yiyeceğim hepsini, benim mamam bu.
Lan!
Oy.
Açgözlülük yapma bakayım. Terbiyesiz.
Şaka yapmıştım ben.
Uy, ne oluyor ya?
Arkadaşlar siz de abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim.
Uy, ne yapıyorsun oyuncak? Gelme, gelme üstüme. Ay, ay anneciğim, anneciğim kurtarın beni. İbnet oyuncak üstüme geliyor kaçın.
Bu videoya 10.000 like gelsin.
Allah Allah. Çok garip. Az önce buradaydı.
Korku videoları da çekebiliriz arkadaşlar gelirse.
Nereye gitmiş olabilir ki?
Bir de
Hey Duman!
Efendim?
Red Bull
Buradaki balığı gördün mü?
O şişman ve lezzetli olan balığımı sordun abi.
videosu bir de Hello Neighbor,
Hey baba, bugün dışarı çıkacağız.
Lan.
Yaşasın yok bir bugün
bir de
Tövbe tövbe.
dışarı çıkacağız. Çok mutluyum, çok mutluyum. Yaşasın bugün dışarı çık.
Lan bir kendine gel.
hatta babamla maça gideceğiz 5 gün sonra.
Seni anneme söyleyeceğim.
Ulan seni eşek sıpası.
Maça
<laughs>
Gel bakayım peşime.
gideceğiz.
Aferin babacık.
Evet arkadaşlar, ki videomuzun gelmemiş arkadaşlar.
Al bakalım prenses. Teşekkür ederim sahip.
O ne ya? Bana yok mu ya?
Al bakalım tırmık. Ay Allah cezanı vermesin tırmık.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz yavaş yavaş, çok az kaldı. Hatta bitti. Evet arkadaşlar, ki videonun sonuna geldik. İşte kanala abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Like atarsanız bu videoya 10.000 like gelirse bu tarz videoların devamı gelir.
Baba.
Bir de şeyi de oynayabiliriz aslında. Serious Sam 3, Serious Sam 2 oynayamayız arkadaşlar. Bu bilgisayarı kasar o. Ama şeyi oynayabiliriz telefondan. Şey, o neydi ya?
Among Us oynayabiliriz. Scary Teacher. Yani kızgın öğretmen arkadaşlar. Scary Teacher dediğim şey. Hello Neighbor. Videoda da onu demiştim, Hello Neighbor'ı. Arkadaşlar Nisa ablam da size göstereyim videoyu, bir kapanışını yapıyoruz. Nisa ablam. Arkadaşlara bay bay de Nisa abla. Bay bay desene Nisa abla. Nisa abla.
Banyoya gidiyorum.
Arkadaşlar like atıp beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz bir de bildirimleri açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir de bu da bizim mutfağımız. Arkadaşlar bu da benim bilgisayarımın üstünde olan çikolata. İnşallah özür dilerim. Şu arkadaşlar benim çikolatamda. Bunu Nisa ablamla paylaşacağız. Çünkü ben bir kötülük yaptım. Ben paylaşacağız. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye.